Oradan çıktınız. Geldik şimdi döviz bozdurmaya. Şimdi dövizleri nereden bozduracağız? Öncelikle arkadaşlar size biraz paralarını göstermek istiyorum. Şimdi bunların tuhaf paraları var. Bakın size en küçük, küçüklerinden başlayayım. Burada, buraları, buradaki paranın ismi som arkadaşlar. Bakın iki bin som bu şekilde. Daha sonra on bin som var. Daha sonra şöyle yirmi bin som. Ee, yirmi bin som size başka ne? beş bin sonu göstermedim. beş bin som burada. Ve en büyük paraları olan arkadaşlar, yani bundan daha büyük görmedim, iki yüz bin som. Peki ne kadar? Onu da söyleyeyim. Bu yaklaşık bir dolar on bin som arkadaşlar. bir dolar bu kadar. Ee, döviz bürosundan geldiğiniz zaman burada bozdurursanız ne kadar peki bu? Bu da on bir bin dokuz yüz, yani on iki bine yakın bir doları. Peki ne kadar bozduracaksınız orada? Arkadaşlar yaklaşık on dolar bozdurmanız gayet yeterli. Bu da yaklaşık orada yüz bin som yapıyor. Oradan buraya da e, ne kadar tutmuşlar arkadaşlar? altmış bin som, yani altı dolar gibi bir ücret tutmuştu. Bu şekilde buraya geldikten sonra rahatlıkla e, burada döviz işlemlerinizi yapabiliyorsunuz.